Soğuk Savaş yalnızca tankların, füzelerin ve ajanların gölgelerinde yaşanan bir dönem değildi. Aynı zamanda akla hayale gelmeyecek yöntemlerin, sıra dışı istihbarat faaliyetlerinin de sahnesiydi. bin dokuz yüz kırk beşten bin dokuz yüz doksan bire kadar süren bu dönem boyunca Doğu ve Batı blokları arasındaki gerilim bazen hayvanlara da sıçradı. Özellikle Doğu Alman istihbaratı, Batı'daki rakiplerinin casusluk faaliyetlerine karşı olağanüstü bir duyarlılıkla hareket ediyordu. Bu duyarlılığın en ilginç yansımalarından biri ise kuşların, özellikle de güvercinlerin şüpheli birer ajan olarak sınıflandırılmasıydı. Doğu Alman güvenlik yetkilileri Batı Almanya'dan ya da diğer batılı ülkelerden gelen güvercinleri potansiyel casus olarak görüyordu. Çünkü geçmişte özellikle iki Dünya Savaşı arasında ve Soğuk Savaş'ın ilk yıllarında güvercinler mesaj taşımak gibi amaçlarla sıkça kullanılmıştı. Bu tarihsel deneyim onları istihbarat savaşının önemli bir unsuru haline getirmişti. Doğu Almanya'da yakalanan bazı güvercinler ise kelimenin tam anlamıyla sorgulanmış, üzerlerinde incelemeler yapılmıştı. Kuşların bacaklarında ya da tüylerinde gizli mesajlar, minyatür kameralar veya diğer teknolojik ekipmanlar olup olmadığı titizlikle araştırılmıştı. C I A başta olmak üzere batılı istihbarat servisleri de hayvanları istihbarat operasyonlarında denemekten geri kalmamıştı. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda A B D'de yırtıcı kuşlar, kuzgunlar ve hatta kargalar fotoğraf çekme ve ortam dinleme cihazı taşıma gibi özel görevler için eğitildi. C I A'nin bu dönemde yürüttüğü gizli projelerde kuşlar pencere pervazlarına dinleme cihazı yerleştirmek ya da belirli bölgelerin fotoğraflarını çekmek gibi görevlerde kullanılmıştı. Ancak teknolojinin hızla ilerlemesiyle birlikte hayvanların bu tür amaçlarla kullanılması giderek azaldı. Günümüzde casusluk faaliyetleri çok daha farklı bir boyuta taşındı. Artık istihbarat servisleri, gelişmiş dijital gözetim teknikleri ve yapay zeka tabanlı analizlerle çalışıyor. Son yıllarda Almanya'da yaşanan casusluk davaları da bu dönüşümü gözler önüne seriyor. iki bin yirmi üçte bir Alman subayı Rusya adına casusluk yaptığı gerekçesiyle hapis cezası aldı. iki bin yirmi dörtte ise Almanya'nın istihbarat servisi B N D'nin bir çalışanı Rusya için casusluk yaptığı iddiasıyla yargılandı. Tüm bu gelişmeler hayvanların istihbarat amaçlı kullanımının tarihte ilginç bir anekdot olarak kaldığını, günümüzde ise teknolojinin ön plana çıktığını gösteriyor.